Selamlar, yine ben. Bu videoda da Vatan Bilgisayar ve yaşadığım durum hakkında size bilgi vereceğim. Çünkü bu değerli bir bilgi. Bence çok değerli bir bilgi ve bundan çok daha önce çekmem lazımdı bu videoyu. Neden çekmedim? Çünkü çok sinirim bozuktu. O dönem, hatta ondan önceki dönemlerde de çok bozuktu ve onlar için de video çekeceğim. Bu videonun konusu Vatan Bilgisayar ve bu ülkedeki değersiz hissetme durumu. Yani nasıl işliyor, nasıl oluyor? Yani herkes ağlıyor çünkü kimse işini ya da görevini doğru düzgün yapmıyor. Suç birazcık da bizde gibi düşünüyorum. Bilmiyorum hani ne kadar bizde. Ya aradaki o çakallıkları kullanarak bizi dolandırıyorlar resmen ve yani her şeyde de diyorlar ki işte onun yasasını okuyacaksın, şeyini okuyacaksın. Ya tamam da ben şu an bir uygulama indiriyorum. 2 ton yasası var. Her şeyin bir sürü yasası, bir sürü kanunu var. Ben hepsine bir sürü zaman harcıyorum. Ya sadece okumaya günlerimizi harcarız. Şu an indirdiğimiz, kullandığımız her şey için ve alışveriş yaptığımız her site için. Vatana geleceğim yani yavaş yavaş. Vatan Bilgisayar'dan ben mouse aldım bir tane. Ergonomik mouse. Logitech'in. Ve bu mouse'u severek kullanacağımı düşünüyordum ama çok ağır geldi bana. Yani kullanamadım. Bileğimde sakatlamıştım zaten ve kullanırken canım acıdı biraz. Bu arada ben bunu internetten almadım. Gittim şubeden aldım. Daha sonra dedim ki bu benim sanırım bileğimi ağrıtacak. Böyle görünüyor. Bu yüzden de iade edeyim. Tekrar gittim. Çok rahatım. Gidip çünkü iade edebileceğim diye düşünüyorum. Gittim dedim ki ben bunu buradan aldım ve iade etmek istiyorum. Niye iade etmek istiyorsunuz? Sorun mu var? Yani sorun yok. Sadece hani bu ergonomik gelmedi bana. Benim için rahat değil. Bileğimi ağrıtıyor. Yani çok ağırdı. Bana dediler ki eğer bir sorun yoksa biz bunu iade alamıyoruz ve sorun varsa da sadece servise gönderebiliriz. Dedim nasıl ya, 15 gün iade süreci yok mu? Dediler ki bu mağazadan aldığınız ürünler için geçerli değil. Şu anki kanun nedir onu bilmiyorum. Bakmanız lazım. Sadece internetten aldığınızda geçerli. Yani internetten almakla buradan almak arasındaki fark nedir? Hiçbir bilgim yok. Yani gidip oradan almakla internetten aldığımda ne fark var? Hiç bilmiyorum. Diyor ki burada test edebildiğiniz için alabilirsiniz. Yani aldığınızda iade etmeniz gerektiğini düşünmüyoruz demedi de hani öyle düşünüyorlar demek ki. Çalışanlar, kanunu yazanlar değiller. Onun farkındayım tabii. Dedim bu çok saçma bir şey. Yani konuşabileceğim başka birisi var mı? İade almanız lazım. Dediler şu adam var. Ona gittim. O da aynı şeyi söyledi. Sonra dedi ki işte Logitech firması bunu kabul etmiyor. Yani böyle bir şey olmasını istemiyor. Bu yüzden biz de iade alamıyoruz. Sonra dedim ki Logitech bunu onaylarsa alabilir misiniz? Olur falan gibi bir şey deyip yani herhalde beni başından savmak için gönderdi bunda. Gittim Logitech'le konuştum, servisiyle. Bir eliyle konuştum işte. Onlar da iade edebilirsiniz dedi. Aldığınız yere 15 gün iade süreci var. Sonra gittim tekrar dedim Logitech bunu dedi. Dedi ki biz yine alamıyoruz. Dedim ki Logitech bunu dedi. Yani ben demiyorum. Yani direkt sizin dediğiniz gibi orayla konuştum. Alması lazım. Bizim yasalarımız, kurallarımız böyle değil. Sonra Logitech'e tekrar yazdım. Dediler ki alamayız. Bunu şeyle halletmeniz lazım. Firmayla halletmeniz lazım. Firma kabul etmiyor. Logitech onu atıyor. Yani hiçbir şekilde iade edemiyorum. Daha sonra Logitech'e yazdım falan. Olmadı. En sonunda dedim ki tamam iade etmiyorum. Siz bilirsiniz. YouTube'a video çekeceğim. Logitech bunu söyledikten sonra ürünü İade almayı kabul etti. Bir işte fotoğraflarını istediği bir yazı falan bir şeyler aldı, gönderdik. Logitech kabul etti ve daha sonra para iadesi de yapıldı. Ama Vatan Bilgisayar'la bir türlü ben bu sorunu çözemedim. Yani size de anlatmak istediğim şey, burada Vatan Bilgisayar'dan herhangi bir şey alacaksanız almayın, internet sitesinden alın alıyorsanız. İnternet sitesinden aldığınızda 1200 liraydı. Şubeden aldığınızda 1000 liraydı ürün. Aradaki indirimi nasıl yakalayacağız biz internetten aldığımızda onu da bilmiyorum. Yani saçma sapan bir durum var ortada. Sözde yasal. Yani şu an yasal bu durum. Gidip başka bir yerden almak da var. Tabii alabilirsiniz. Ben güvenilir diye almıştım Vatan'dan. Sizler de bu tarz sorunlar yaşıyorsunuzdur, yaşamışsınızdır. Bunları yine yazabilirsiniz yorumlara. Anlatacağınız şeyler varsa anlatın. Ben hatta burada tekrar videolar çekeyim. Dert kanalı yapalım bu kanalı. Bir de anlatmak istediğim ekstra bir konu var. Yani bu en lüksünden en varoşuna kadar nasıl aynı olduklarını ya bu ülkede onu göstermeyi, onu anlamaya çalışıyorum. Bir arkadaşım bir malzeme istedi. LED ile alakalı bir malzeme. Türkiye'de çok yok ama hani orası ışıkçılar olduğu için Ulus'ta bir yer. Oradan bulabilirsin falan dedi. Ben durumu anlattım. İstediğimiz malzemeyi söyledim. Dedim ki bu malzeme hakkında hiçbir bilgim yok. Bana malzemeyi gösterin. Ben buysa ve bu işimize yarıyorsa bunu kullanalım. Ama değilse de iade edelim. Tabii dedi ya, iade etmekte herhangi bir sorun yok. Kullandım. Doğru malzeme değilmiş. İşime yaramadı. Ve bana fazladan satmış. Yani bir tanesi yeterken iki tane satmış. Sonra arkadaş dedi ki git bunu iade et. Ben dedim tamam gideyim iade edeyim. Zaten adam sorun çıkmayacağını söyledi. Gittim adama dedim ki bu işimize yaramadı. Bunu iade alalım. Adam da bana ne dese beğenirsiniz. İade alamıyoruz kardeşim. Niye iade alamıyorsun? İade alabileceğini söylemiştin. İade almıyoruz. İstersen başka bir şey alabilirsin. Ya ben lambacıda ne alacağım? Zaten bir tane ihtiyacım vardı. Onu da aldım. O da işime yaramadı. Yanlış satmış. Dedi ki iade almıyoruz falan. Çıktım arkadaşla konuştum. Tüketici mahkemesinde şikayet ederiz diye söyle. O almak zorunda kalır zaten. Korkar falan dedi. Söyledim. Dedi ki git istediğin yere şikayet et. İşte gerçekten istediğin yere şikayet et. Bunu Turkcell Vodafone videosunda zaten ben söyleyeceğim. Turkcell'e şikayet etmedim. Vodafone'u şikayet ettim ve yine sıkıntı bendeymiş. Ne hikmetse hep sorun bende. Yani hep sorun altta sizde yani bizde. Yemin ediyorum çıldıracağım. Bu durumu başka bir telefoncuda da yaşadım. Onu da söyleyeyim. Yeni hatırladım. Bilgisayarların içine toz kaçıyor. Bu klavyeyi korumak için de böyle lastik gibi bir şey var. Yani saçma sapan bir şey. Yapıştırıyorsunuz işte üstüne. Hatta yapıştırmıyorsunuz bile. Üstünde kalıyor. Garip bir şey. Yani ekrana leke bırakan iğrenç kötü bir şey. Yani kullanmasanız da olur. Toz girsin istemediğim için bir dönem kullanayım dedim. Gittim bu malzemeden satan bir yer buldum. Yanımda bilgisayarı götürmedim. Ya şu an cahilmişim gibi hissediyorum. Yani suç bendeymiş gibi hissediyorum ya. Yani o bilgisayarı götürmediğim için. Dedim ki 15.6 inç bir bilgisayarım var ve ben buna uygun bu üründen istiyorum. Adam dedi ki şu ürün var. Dedim ki 3-5 kişi var. Biz birlikte alacağız. İndirim yapar mısınız? İşte indirim falan yaptım yapmadım hatırlamıyorum. Zaten ucuz falan gibi bir şeyler oldu. Hiç bize hep ucuza satıyorlar zaten. Ne hikmetse. Ve bunun üzerinden başka bir şey daha diyeceğim. Ben bu ülkeden artık nefret seviyesine geldim. Yani ülkeden deyince hani Türkiye'den değil. Kişilerden. İçindeki herkes bir şekilde birilerini dolandırmaya çalışıyor ve benim artık yıldım. Hatta o dolandırıcılık değildi. Ben onu anlatmak için de başka bir şey çıkartacağım. Ve o sinirimle birlikte bir bilgi vermiş olayım en azından izleyenlere. O üründen 3-5 tane aldım. Geldim burada arkadaşlara verdim. Birkaç tanesi açtı. Kendisi koydu.
Ben açtım koydum kısa. Ya ben sana 15.6 inç demişim, sen bu. Zaten 15 inç hepsi 6 inç bir şey değil. Hepsi birbirine uyuyor. Yani 15.6 yazması gerekmiyor falan demişsin. Bir sorun olursa gel iade alırım demişsin. Ben getirdim tekrar verdim. Dedi ki bana bu açılmış, bu açılmışları alamam, diğerlerini alırım. Ya abi ben her şey demişim. Yani suç bende değil. Sen yanlış verdin. Sadece elinden çıkartmak için şu ana kadar kimse gelip almadığı için ve kendi de yanlış aldığı için. Yani o dolandırılmış bir tarafından, o da bizi dolandırmış. Bu durum bu. Yani hepimiz birbirimizi dolandırıyoruz. Birbirimizi kazıklıyoruz. Sonunda kimin elinde kalırsa. Bu durumu çok fazla yaşadım. Yani artık ben şeylerden hani servislerden falan da yıldığım için bir şey aldığımda 3 yıl servisi varmış. Umurumda olmuyor ya. Penta'ya da falan birazdan geleceğim zaten. Bir ürün çıkartacağım. Şimdi onun hakkında da konuşalım. Bu ürünü 35 liraya aldım. Bu dolarlar ilk yükselmeye başladığında 13 lira olduğunda aldım ben bunu 35 liraya. Şu ürün. Burası Samsung giriş, burası da USB giriş. Micro USB zaten diğer tarafı da neyse. Bu ürünle ben telefon kullanıyorum. Benim şu zamana kadar yani epey bir süredir ekranı kırık bir telefonum var. Dokunmatiği gitti ama görüntü var. Eğer sizde de öyle bir durum olursa nasıl kullanacağınızı söyleyeyim. Bu bir dönüştürücü. Bunu takıyorsunuz. Mouse'la birlikte telefonunuzu kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani tek kötü yanı mouse taşıyorsunuz, yavaş yazıyorsunuz, yavaş yapıyorsunuz ama telefonunuzu kullanabiliyorsunuz. Bu bilgiydi. Buradan sonrası da şu. Ben bu ürünü alana kadar dikim evinde bir tane dükkana girdim. Türk Telekom muydu neydi? Hatırlamıyorum. Dükkanların herhalde isimleri önemli değil. Herkes her yere bir isim yazıyor artık. Neyse. Girdim. Dedim ki bu çeviriciden istiyorum. Bu üründen var mı? Var. Nerede? Şu. Fiyatı ne kadar? 70 lira. 70 lira mı? 5 lira falandı şu. Yani belki 5 liradan da ucuz. Hadi 10 lira olsun. Yani <laughs> sonra dedim ki hocam iyi misin? Yani 20 lira olsun hadi 2 katına çıksın. Hadi 3 katına çıksın 30 lira olsun. Nasıl bu ürün 70 lira olabiliyor? Diyor ki dolar 13 lira oldu. Ya sen bunu 3 lirayken aldın ya. Ya şu ürün toplu geliyor. Sana hadi gelişi 5 lira olsun 6 lira olsun. Mümkün değil bunun hani dolar arttı diye herkes yükselttiği zamandan bahsediyorum. 70 lira dedi. Dedim almıyorum hacı. Tam kapıdan çıkacağım bir anda 20 lira düştü adam. 50 liraya düştü. Ya ne kadar mükemmel bir adam değil mi? Bu kadar şey olamaz ya. Ne kadar yüksek satabilirsem. Ya konuştukça konu konuyu açıyor ya. Ya neler yaşamışım diyorum ya. Yani ve gerçekten kendimi gerizekalı gibi hissediyorum. Ben yanlış yapıyormuşum gibi hissediyorum. Daha sonra gez gez işte 50 liraya düşürdüm. En sonunda da Meşrutiyet'te Kızılay'da bir yerde 35 liraya buldum. Dedim oğlum 35 lira en azından düşürebiliyorsak 5-10 lira düşürelim de bari öyle alalım. O da düşürmedi. Al kardeşim oluyorsan falana getirdi. Yapacağınız işe sokayım yani verir alıyorum. Sonra oradan da kavga ederek aldım bir şekilde çıktım. Yani ülkede kötü insanlar yüzünden daha az kötü insanlara muhtaç geziyoruz. Bu başka bir konu dediğimde ya video inanılmaz uzun, inanılmaz saçma olacak. Böyle sırasına konuşuyorum. Şu an deprem var. Ne anlatıyorsun diyor olabilirsiniz. Sinirlerim depreştiği için bu şekildeyim. Şu an deprem konusuna girdiğim zaman işin içinden çıkamam. Bilim kanalları videolar çekiyorlar ve onların da dediği şey işte sinirlenmeyelim, kendimize hakim olalım. Ben o konuda sinirlenmemek için bu konularda sinirleniyorum şu an. Telefonu yaptıracağım. Telefonun şebekesi gidiyor. Belki sizde de gitmiştir. İçeride bir kablo var. Dümdüz. Şu kadarcık bir kablo. Yani telefon boyutuyla oranlı bir kablo. Şu kadarcık. Bu kabloyu değiştirdiğinizde şebeke geliyor. Gittim sordum. Birisi dedi ki işte telefon tamir edilmesi lazım. Bir sürü fiyat çıkarttı işte 500 lira 600 lira.
Başka yere gittim. Dedim ki bu kablonun değişmesi lazım dedi kardeşim. Kablo ne kadar? 70 lira. 70 liraya bayağı takılmışım o dönemde. Dedim ki 70 lira olmaz. Şuncacık kablodan bahsediyoruz hocam. Yani kafayı mı yediniz? 70 lira ne? Sonra dedi ki yani beğenmiyorsan başka yere yaptır. Abi bir de o kadar tok satıcılar ki iyi iş yapan yok. Ya ben hatta şey diyordum arkadaşlara da, hangi işi bilmiyorsanız o işi yapın ki para kazanın. Telefonu yaptırmaya çalıştığımızda da birçok yer yapamadı. İşte ben veriyorum. Diyelim ki bir tuşu bozuk, diğer tuşu bozuk alıyorum. Yani iki tuşu, üç tuşu bozuk alıyorum. Ki bilgisayarcıda da böyle, o konudan da bahsedeceğim. Sonra bir üst tarafa çıktım. Başka bir yere, biraz uzaktaki bir yere. Adam dedi ki 100 lira. Dedim ki kafayı mı yedin ya? Kafayı mı yedin ya? Ha 50 lira var bir de arada. Başka birinde de sordum, o da 50 lira dedi. Dedim kafayı mı yedin? Yani 100 lira ne? Adam dedi ki bana buranın kirası ne kadar biliyor musun? Ya kiranı ben ödeyeyim ya. Yani sen bir şey yapma, çalışma, etme, ben ödeyeyim direkt. Niye biz uğraşıyoruz ki? Niye sen uğraşıyorsun ki burada iş yapmakla? Ben öderim. Ne var? 2000 liraymış kirası. Yani yüzünü benden çıkartacak o gün bir saniyelik işli. Bir üst tarafa çıktım, 20 liraya düştü. Bir tane insaflı varmış, 30 lira dedi ilk önce, sonra 20 liraya düştü adam. Vicdana geldi. 20 liraya yaptırdım. Yani 100 lirayla 20 lira arasında 10 metre var. Ya bu açık piyasa değil ya. Ya bu başka bir durum ya. Yani ben gezmek istemiyorum. Herkes adam akıllı. Yani çıkma bir ürün zaten. Şu kadarcık kablo çıkma, yan taraftaki telefondan alıp taktığın ürün ya. Yani genellikle attığın bir üründen bahsediyorum ben. Şuradan tut kablosuna, telefonuna kadar her türlü durumda sıkıntı yaşadığımıza inanamıyorum ya. Arada bahsettiğim diğer konu neydi? İnanılmaz bir bilgi vereceğim. En azından <laughs> kapatmadan önce bunu söylemiş olayım. İnsanlar tamamen gerçekten fırsatçı ve bunu hepiniz biliyorsunuz. Şu depremle de yaşadık. Ya nasıl, ya bunu söylemek istemiyorum. Bunu söylemiyor olmamız lazım. Söylemiyor olmam lazım. Diyeceğim şey şu, merak etmeyin, çok saçma sapan bir şey ya. Böyle abartıyorum ama çok iğrenç bir şey. Zaten biliyorsunuzdur artık, yaşaya yaşaya öğrenmişsinizdir. Eğer değerli bir ürününüz varsa ve buna bir kılıf ya da ben kırılmaz cam yaptıracaktım. Kırılmaz cam yapıştırmak dahi yani 5 dakikalık iş maksimum. O bile olsa ya demek ki büyük bir şey. O zaman bunun fiyatı değerlidir. Biz şimdi bunu yaptıracağız ama sıkıntı çıkıyor falan deyip abartarak dedi ki bana 100 liraya takarız kırılmaz camı. Kırılmaz camı 5 dakika içinde 100 liraya takıyor adam. Sonra 100 lira mı? Gerçek mi yani? Gerçekten parasını verdiğim halde bunu mu yapacaksınız ya? Bu duruma gelmiş. İşte bu değerli bir şey, sıkıntı çıkıyor falan diye hala söyleniyor. Dedim ki hani tamam dedim ya, başka bir yer var mı? Yan tarafta işte birisi cesaretli birisi varsa o takar falan. Ya cesaret ne abi? Alacaksın kırılmaz camı, takacaksın. Ya dümdüz elinde malzeme var. Takacaksın. Yan tarafa götürdüm, 100 lira diyen adamdan 40 liraya düştüm. Adamla pazarlık dahi etmiyorum ben ya. Pazarlık etmek istemiyorum çünkü. Adam 5000 liraya koymuş. Pazarlık et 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 ne kadara? 1000 liraya düş. Ya ben o arada çırpınmak istemiyorum. Bana 1000 lira yaz, 1000 liraya alayım. Ne olur şu ülkede sünnet diye indirim kovalamaktan birileriyle şu kolumuz kopacak kadar pazarlık etmekten bir bırakalım ya. Sünnet münnet değil bu ya. Nerede yazıyor bu ya? Neyin sünneti bu? Yalan. Neyse bu videoyu kapatmam lazım. Hala 5-6 tane video çekeceğim ve çok sinirliyim. Nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Dilim damağım kurudu. Yine iyi sesim çıkıyor. Genelde sesim çıkmaz bu durumlarda sinirli olduğumda. Gerçi sesimin çıktığı durumu sadece ben duyuyorum. Mikrofondan bakalım nasıl geliyor sesim. Neyse beğenin, yorum yapın, bir şekilde beni teselli. <laughs> Beni teselli edin, birbirimizi teselli edelim. O firmalar batsınlar abi. Yani ahlaklı olan hayatta kalsın ve hani devlet bunu incelemiyorsa millet bu şekilde sürekli hani bıkkınlık dolayısıyla anlatmıyorsunuz da biliyorum. Ya işte ben bu konu hakkında bu durumu yaşadım da gelip de işte şikayet var ya da başka bir yerlere yazmıyorum, dillendirmiyorum. Çünkü artık yıldım. Muhtemelen benim gibi çok fazla yılmış insan vardır. Nefesim yetmiyor artık şu ülkeye kızmaktan. Artık ben de bu ülkeden kaçın demeye başlayacağım. Ne kadar istemesem de güzel ülkem, canım ülkem deyip şey yapıp kapatıyormuşum. Sinir bozucu ya. Yani gerçekten İran'dan, Suriye'den kötüyüz. Suriye'de savaş var ve bizden ucuz ya. Nasıl bir vergi, nasıl bir denetim, nasıl bir iş. Neyse. Anlamıyorum hiçbir şey. Muhtemelen sorun bende. Hayat çok güzel. Ekonomi uçuyor. Her şey harika. Araba üretiyoruz. Borç çıkartamadığımız için bu durumdayız. Amerika bizi engelliyor. Telefonum çıkar göreyim. Telefonum iyi. Çok iyi. Eğer aç olsam bunu almazdım herhalde. Mükemmel her şey. Sorun bende. Yani hala bir de mızmızlanıyorum. Döner olmuş 100 lira. Tavuk dönerden bahsediyorum bu arada. Neyse çıldırmadan kapatalım. Beğenmeyi, like atmayı ve ne kadar ileride olduğumuzu yazmayı unutmayın. Amerika da bizi kıskanıyor sanırım. Amerika'ydı zaten hep kıskanan. Almanya ve Fransa'da kıskanmaya başlamış. İngiltere'den de sesler duyuyorum. Neyse sinirim bozuldu. Görüşürüz bir sonraki videoda. Umarım servislere sövme durumunda da izlemeye devam edersiniz. O videoları da takip ederseniz sevinirim. Beğenirseniz, yorum yaparsanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Sinirlerinize hakim olun. Ben olamadım. Bundan sonra da olmayacağım muhtemelen. Çünkü bu depremden sonra da kimsenin bir alt bilmediğini anladık. Görüşürüz.